Merhaba gençler. Her şeyi online olarak yapmaya alıştığımız bu süreçte on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı da online olarak kutluyoruz. on dokuz Mayıs Gençlik, Gençlik Gelecek demektir. Unutmayınız ki sizler Atatürk'ün eserlerinin temel taşısınız. Unutmayınız ki her on dokuz Mayıs'ta Samsun'dan elden ele Ankara'ya koşturulan bayrağımız rengini siz asil Türk evlatlarının damarlarındaki asil kandan almaktadır. Unutmayınız ki vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Sözde değil bu özde duygularla Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Siz gençlerimizin bayramını tebrik ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Bugün on dokuz Mayıs'ın yüz ikinci yıl dönümü. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan kurtuluş mücadelesinin ilk adımıdır. Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta milli duygular içerisinde Samsun'da attığı adım aslında Türk milletinin bağımsızlığını kazanmada ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yolunda atılmış en önemli adımdır. İşte bu yüzden Türk milletinin vatanı ve değerleri için verdiği onurlu mücadelenin adıdır on dokuz Mayıs. Sevgili gençler, kazanılan bu zaferin devam etmesi ve vatanımızın kalkınması için Atatürk sizlere olan güveni sebebiyle de bugünü siz gençlerimize armağan etmiştir. Gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi olacak sizler ülkemizi daha güçlü bir hale getireceksiniz. Bu duygu ve düşüncelerle on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum.
Bir şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz aynı yolda erkek kız. Ruhumuzda ateş, göğsümüzde iman var. Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çevik, kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak. Bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Kuvvetimizi, gücümüzü kanımızdan alırız. Bilgiyle sporu yürütürüz atabaşı, çalışkanlık, çeviklik atalardan mirastır. Türk olmanın amacı kazanmaktır savaşı, bize ülkü yaraşır, bize hamle yaraşır. on dokuz Mayıs bizim en kutsal bayramımız. Tarihte var mıdır böyle bir günün eşi? Bir pınardan içiyor, alıyoruz kuvvet hız, bu ocaktan yakıyor bütün gençlik ateşi.
Büyük Önder Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin yine dünya üzerindeki varlığını hür, bağımsız sürdürmesi için yediden yetmişe, kuzeylisi güneylisi, doğulusu batılısı her insanımızı arkasına alarak milli mücadeleyi başlatmış ve tüm yoksulluğa, yokluğa rağmen bu mücadelede Türk milleti başarı elde etmiştir.
Atatürk, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacak, onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir.
Milli mücadeledeki inanç, birlik, beraberliğin her zaman örnek alınarak aynı kararlılıkla sürdürülmesi ülkemizin başarıya ulaşmasına en büyük etken olacaktır. Bunun bozulmasına da başta Türk gençliği olmak üzere Türk milleti fırsat vermeyecektir.
Bayrağımız hür olarak vatan toprakları üzerinde dalgalanıyorsa bunu borçlu olduğumuz Büyük Önder Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı sevgi ve saygıyla kutluyorum.
Atatürk diyor ki, bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar. Kara bulutlar Türkiye'nin üzerinde dolaşıyor. Mondros Mütarekesi, peşinden Sevr Antlaşması ve ateşkes.
Yurt parça parça edilmiş, Anadolu insanı kan ağlıyor. Memleketin asıl sahibi olan Türk halkı başsız, bölünmüş, kuşku içinde bezgin haldedir.
Kurtuluş ve bağımsızlık umutları ve çalışmaları bölgesel kalmakta birleşememektedir. Memleketin batı ve güney bölgelerinde silahlı karşı koymalar başlamıştır. Fakat sayıca çok ve silah bakımından üstün düşman kuvvetleri karşısında bu diren- direnmeler kırılmaktadır.
İşte bu durumda Mustafa Kemal çıkıyor ortaya ve diyor ki bir tek karar vardır. O da ulusal egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız bağımsız bir Türk devleti kurmak.
Yurdun çeşitli yerlerinde direnme hareketleri devam ediyor. Düşmana kurşun sıkılıyor, vurulan yumruklar memleket kadar büyük. Eline silah alan memleket savunmasına katılıyor. Aralarında dayanışma yok. Dağınıklık herkesi tedirgin ediyor. Anadolu sahipsiz. Bir önder, bir kumandan bekliyor.
İşte Bandırma vapuru bu önderi, bu kumandanı getiriyor. Samsun'dan kurtuluşa bir güneş doğuyor.
Evet, Mustafa Kemal bir karar veriyor. Verilen bu kararı ise şöyle açıklıyor. Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşaması esastır. Bu esas ancak tam bir bağımsızlıkla sağlanabilir. Ne kadar zengin ve ne kadar varlıklı olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir millet, uygar insanlık karşısında uşak durumundan daha yüksek bir mevkiye layık görülemez. Böyle bir millet esir yaşamaktansa ölmeyi tercih eder.
on dokuz Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan. Koştu o parlayan güneşe doğru. Bu güneş hürriyetin müjdecisiydi. Mustafa Kemal'in ta kendisiydi.
Bu güneş Samsun'dan sonra Amasya, Sivas, Erzurum ve oradan da yeni bir Türk devletinin kuruluş meşalesini yakmak için Ankara'da doğacaktır.
İşte on dokuz Mayıs. Vardık bir kapısına Anadolu'nun, önlerine Samsun'un. Öyle büyüdü ki ağzımız, öyle açıktık ki bize ekmek değil dağ sunun. Tez Erzurum'a, Sivas'a, Ankara'ya.
on dokuz Mayıs Atatürk'ün doğum günüdür. on dokuz Mayıs Kurtuluş Güneşi'nin Samsun'da parladığı gündür. on dokuz Mayıs Türk milletinin kurtuluşuna adımı attığı gündür. on dokuz Mayıs Türk milletinin liderini bulduğu gündür.
Bu önder vatanı düşmandan kurtardı. Yeni Türk Devleti'nin temellerini attı. Yeni Türk Devleti'ni kurdu ve biz Türk gençlerine emanet etti. Emanet ederken de şöyle dedi.
Gençler, cesaretimizi pekiştiren, sürdüren sizlersiniz. Siz, aldığınız eğitim ve kültür ile insanlık ve uygarlığın, vatan sevgisinin en değerli sembolü olacaksınız.
Biz de gençler olarak bize emanet edilen bu vatanı en iyi şekilde yücelteceğimize ve koruyacağımıza söz veriyoruz.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçileriyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Biz hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar, en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatan ve milletin selameti için her zorlu iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kan...
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi Büyük Türk ulusuna adarız.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı programımız sona ermiştir. Atamıza ve tüm şehit düşen askerlerimize gençler olarak minnetlerimizi sunuyor, sağlıklı günlerde ve el ele coşkuyla kutlayacağımız nice on dokuz Mayıslar diliyoruz.